Buraya çok uzaklardan geldim. O kadar uzun bir yol ki anlatacağım öyküler her yolun kavşağında kendileri olmaktan çıkıp bambaşka bir hikayeye dönüştüler.
Annem derdi ki, eğer onurlu bir kadın olunmak isteniyorsa şayet, kadın kendi örgütü.
Yemeği kim pişiriyor? Ben. Tabakları kim yıkıyor? Ben. Alışverişi kim yapıyor? Ben.
Bak Medea, krala ve onun yasalarına karşı gelmekte hala direniyorsun.
Ay sonuna.
Kraldan seni bağışlamasını iste. Böylelikle burada kalmana izin verebilir. Kalmak. Burada.
İnanılmayacak derecede yavaş kalkıyorum. Allah'ım, kafam çok karışık. Bu kamyona nasıl bindim ben?
Bu kötülüğünüz, sizin bu sersemliğiniz beni Tanrı'dan bile soğuturken gene gönlümü onun sevgisiyle dolduracak her şeyi almak elimden.
Adamlar
Bu cehennem ateşinden de beterdir.
Yan yana diziyorum. Yeniden üzerime yapışıyorlar. Onları temizliyorum, temizliyorum. Yan yana diziyorum. Yeniden üzerime yapışıyorlar.
O kadar uzun yaşa, o kadar uzun yaşa ki bütün sevdiklerinin ölümlerini görsün gözlerin.
Onları
Bütün yakınlarının yıkımlarıyla yansın yüreğin.
Belki de konuşacağım. Ne felaket yarattın be delikanlı.
Bakmayın. Fotoğraf çekmek yasaktır. Bilirkişi tutağından bir şey sormak yasaktır. Cesedimi incelemek yasaktır, yasak.